Gerçekten
Az siktir.
Bu duygusal Bayağı
yapıyorsunuz yani.
O zaman size şöyle bir şey diyeyim, gerçekten yani evet öyle bir uygulama değil. Gerçekten ama şimdi hayır hayır hayır, lütfen ağlayacaksanız da ben size Instagram'ımı vereyim, oradan şey yapın, takip edin. Yani ya başınızı yaslayacağınız bir omuz.
Oğlum bu ne ya? Bu gerçek mi ya?
Onun adı ne ya Kemal?
Ya ne güzel bir giriş yaptırdın. Şurada niye beni bağırtıyorsun oğlum? Oğlum şu ne güzel duygusal inceden bir giriş oldu da bu ne bu burada ya şimdi? Baba! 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 Baba diye ağlıyorum ya baba diye. Sen de beni, sen de beni. Senin elini kolunu sikeyim. Şunu beni kurtarsana. Hadi oğlum beni kurtarsana. Beni anladın, beni anladın, beni anladın. Anasını siktim, beni anladın diyorum ya. Senin anan sikişiyor.
Short, short, short. Tamam düştü o. Düştü 2.
Blue kurdu. 3. Ya bu ne? Bu Allah aşkına şurada bir bari ya düzgün mü konuşma, hemen şakalar bir şeyler. Şımarmalar.
Ağlamıyorum gözüme.
Bak orada telefon. Ne oldu Sikildi videonun. Aa, bir şey diyeceğim. Burada bana teşekkür etmedin mi? Aileme dedim ya abi.
Oy.
Bir şey diyeceğim bu arada. Yemezler. <laughs> Özge de bu arada yeniden yayınlara başlıyor arkadaşlar. Bilgisayarını yeniden ayarladık. Onun çalmıştım ya ekipmanları, şunları bunları. Yeniden Özge'nin de mutfak yayınlarıdır, şunlar bunlardır, birlikte yayın açmaya başlayacağız. Çok keyifliydi çünkü ya. Harbiden çok keyifliydi. El Gazos'unu da çaldım, onu da geri götürdüm.
Poğaça Kemal geri mi geliyor?
<laughs> Poğaça Kemal geri geliyor. Yine bir yemek tarifiyle. Batlatıcı yok. Özge kalpler vay vay vay. Kızın koltuğunu bile çaldım bu arada harbiden bir ara. Ya bu Allah aşkına Ferit kaydı tıraşını niye koydun ya?
Benimki bağlanıyor mu? Bağlanıyormuş. Tamam. Ben de keseceğim öyle ya.
Ferit o zamanlar sakalı boyuyor baksana, turuncu tam.
Böyle saçma sakal mı olur ya?
Oğlum şu adam boyamıyor.
Abi net benziyor bu arada.
Kahkaha attım, inanılmaz ya. Yaklaş kameraya biraz da.
Oğlum rakun muhabbetinin başlangıcı lan bu.
O inanılmaz.
Bu ilk rakun muhabbetinin başlangıcı lan tarihteki. Harbiden ha.
Hangisi sensin?
E ben ama benim. Bak bunu sen istiyorsun. Ondan sonra ben ödül alamıyorum orada küfür ediyor diye bu çocuk. <laughs> Sonra bana laf geliyor, küfür ediyor diyorlar. Ya bu duygusal mı? Bu duygusal değil ki oğlum. Bu yani bir dönemin başlangıcı bu. Ne Nine Gag'ler, National Geography şeylerinde oğlum her yerde kendine müzisyen dönüyordu lan bir ara. Hala bir rakun postu oluyor altında.
Ama rakunlar da her şeyi yapıyordu, farkında mısın? Her şey uyuyordu.
Oğlum rakunlar da aynen böyle bir şey oldu yani, anlama.
<chuckles>
Ya da rakun çok gözümüze batmaya başladı yani o saatten sonra. Hiç bitmeyecek bir dönem. Bak işte 37 Erdem. Abi bu çok duygusal demiş. Oğlum Ferit Vıtıcın diyor.